Müsaitim, müsaitim. Mutfaktayım. Alev topuma mama hazırlıyorum.
Kimle konuşuyor bu saatte ya? Allah Mustafa'mla konuşuyorsa yemin ederim bu sefer bu eve ben ateşe veririm.
Meri. Ya benim asıl sana söylemek istediğim bir şey var. Ama bak bir kişi bile duyarsa kıyamet kopar. Sakın hiç kimseye söylemiyorsun.
Neymiş o ya? Söyle, çatlatma gece gece.
Ya ben dün çok kötü bir şey gördüm Meri.
Ay Kıvılcım ne gördün?
Işıl'la yemekte, Işıl telefonunu masada unuttu. Sonra ben yukarı çıkardım ona vermek için. Bir de ne göreyim? Ya odasının önünde Abdullah Bey vardı. Adamı içeriye aldı.
Kıvılcım sen ne diyorsun ya? O Işıl'a da yazıklar olsun. Yok artık. Ay. Ya bu, bu, bu söylediğin şey bu, bu evde duyulursa bu, kıyamet kopar burada Kıvılcım.
Aynen, aynen. Ama duyulacaksa da bizden duyulmasın.
O adama da yazıklar olsun. İnsan bunu yeniden nasıl yapar? Utanır ya insan.
Meri ne olur bak hiç kimse bilmiyor. Duydun, unut bunu tamam mı? Gözünü seveyim.
Tamam, tamam Kıvılcım. Hadi.
Fatih boyun posun devrilsin senin inşallah. Yine mi aldatıyorsun Doğa'yı? Bunca iyiliği boşuna yapmadığın belliydi zaten. Ben ispat edene kadar kimseye bunu söyleyemem. Doğa'nın da yine havası dönecek. Ee, düşmez kalkmaz bir Allah. Kurban olduğum Rabbim hep mi benim yanımdasın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Hayırlı günler.
Buyurun sizi böyle alayım. Ben Işıl Hanım'a haber vereceğim.
Tamamdır. Geç yani. Hey maşallah.
Otur hadi.
Ne oldu?
Zülker, Meri'nin konuşmasını dinledim.
Dinlemeseydin şaşardım zaten.
Ya bu adam yine aldatıyor demez mi?
Kim?
E kim olacak? Fatih.
Yok artık.
Niye yok artık? Bir kere aldatan hep aldatır. Kesin Işıl'la bir ilişkisi var. Doğa'ya kesin ağzını o yüzden açtı. Doğa kocasını bonkör zannede dursun.
Ha, bütün o sefaat ondan yani.
Bak Zülker, aldatan adam bonkör, aldatmayan ise cimridir. Yazılı olmayan bir kuraldır bu.
Tamam Nilay'cığım, peki biz neden buraya geldik?
Etrafı kolaçan edeceğiz, iz süreceğiz. Kim ne yapıyor bakacağız. Zaten eninde sonunda bir şey varsa yakalarız.
Bir şey yaparsa yakalarız. Da niye bugün geldik? Mesela niye yarın gelmedik?
Bu işi yarına bırakmamak için Zülker. Ben bugün Fatih'i gördüm ya, bu iş bugün olacak dedim. Bu kadar.
Tamam, tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zülkar'la gezmeye çıkmıştık. Otelde biraz durup dinlenelim dedik.
Çok iyi yapmışsınız. Tekrar hoş geldiniz.
Otursaydınız.
Burada işe başlamadan önce bir takım önyargılarım vardı. Ama şu an nasıl memnunum anlatamam.
Maşallah maşallah.
Ee, siz burada mı kalıyorsunuz?
Evet evet. Her daim işimin başında olmak için de çok iyi oldu. Ya en üst katta bir suite'deyim. Vallahi alıştım da.
Işıl Hanım, çiçekler size.
Aa, bakayım.
Yarım saate yanındayım, odanda buluşuruz.
Odama bırakır mısın?
Tabii.
Ha Koraycığım, bir de akşam güzel bir iftar sofrası istiyorum odama.
Tamam Işıl Hanım.
Hı. Çiçekleriniz de ne güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Işıl Hanım, müşterinin fıstığa alerjisi varmış. Çok kötü oldu. Ekipler geliyor şu an.
Ne? Geliyorum hemen. Kusura bakmayın, benim gitmem lazım.
Tabii tabii.
Allah Allah, olacak şey değil ya.
Zülkar, çiçekler Fatih'ten anladın değil mi?
Emin miyiz?
Emin olmalıyız. Bu iş sende.
Bu iş nasıl bende?
Kadının odası üst katta, çiçekler de odada.
Odaya mı çıkacağız?
Anahtarları bulursan çıkacağız. Hadi koş şimdi. Şu fıstık alerjisi olayı bitmeden bul bulursun şu anahtarı bul.
La havle ya. Ya niye ben ya? Niye ben ya? Vay.
Zülkar yenge, hoş geldiniz.
Ne haber kardeş?
İyidir abi senden.
Sen de mi buradasın?
Evet, buraya transfer oldum.
Hayırlı olsun.
Hayırdır, sizi hangi rüzgar attı?
Zülkar'la iddialaşıyorduk da e, otelin güvenliğini sağlamak çok zor.
E tabii.
Diyelim ki ben burada kalıyorum.
Hı hı.
Odam temizlenecek. Onlarda da anahtarlar var.
E var tabii, doğru.
Yani hırsızlık falan olmuyor mu?
Yok abi, hırsızlık ne demek ya? Yani o odayı kimin temizleyeceği o gün bellidir zaten. E bir şey kaybolursa sorumluluk da onun, onu da biliyor. Hem öyle hırsızlık falan olmaz ya bizim otellerimizde. Bütün elemanlarımız kalifiyedir, güvenlidir. Hiç denk gelmedim vallahi.
Bak işinde nasıl da biliyor.
E tabii yenge. Resepsiyonda da çalışanlarda da master key var. Bu e, odaları açan dijital kartlar var ya onlardan. Yani o gün kim çalışıyorsa ona zimmetlenir. Her gün de kodu değişir onun.
Ha öyleli. Kodu falan değişiyor yani.
E tabii abi, kolay değil yani.
E, Metehan'cığım otursana biraz muhabbet edelim. Zülkar sen de bir hava al gel ha.
Tamam tamam ben bir hava alayım. Sen gel otur.
Tamam abi, buyur.
Ee Metehan, nasıl gidiyor? Anlat bakalım.
Ne haber kardeş?
Buyurun.
Ya ben orada çok bunaldım biliyor musun? O yüzden böyle bir dolanayım dedim. Senin için bir sakıncası yok değil mi?
Yok yok.
Eyvallah. Maşallah. Dolu dolu, iyidir.
Koray Bey, İş Hanım acil sizi çağırıyor.
Hemen geliyorum.